Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle beraber Beşiktaş Kasımpaşa maçını oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu akşam biliyorsunuz Beşiktaş Kasımpaşa maçı var ve çok önemli bir maç. Kimin galip kimin mağlup olacağı çok önemli. Onları da söyleyelim. Şöyle bir dipnot vereceğiz. Beşiktaş şu anda 16 puanla liderler arasında sadece ama sadece kaç puan vardı? 23-16. Orada bir 7 puan var. Beşiktaş ve Galatasaray ve Fenerbahçe şu an 20'şer puanlar. Beşiktaş 16 puanda. Kasımpaşa ise 15 puanda. Kasımpaşa da kazanırsa şampiyonluk yarışına dahil olacak. Hızlı bir şekilde maça geçeceğiz. Kadroyu bozmadık sadece. Larin biliyorsunuz cezalı. Larin yerine N'Koudou oynaması bekleniyor. Yani muhtemel 11'de. Bir de benim kendi düşüncem Ljajic oynuyor. Bugün Bernard Mensah yerine. Mensah yedeklerde. Önemli bir maç arkadaşlar. Çok önemli bir maç hatta. Kazananın önemli bir viraj aldığı, kaybedenin ise çok büyük bir darbe yiyeceği düşündüğüm bir maç. Çünkü Beşiktaş ve Kasımpaşa'da çok formdalar. Beşiktaş 2'de 2 yaptı biliyorsunuz. Başakşehir ve Fener'i yendi. Kasımpaşa'da galibiyetlerle geldi. Kupada da galibiyet almıştı. Şimdi bu iki maçı izleyeceğiz. Bu iki maçı oynayacağız. Sizlerle birlikte kaptanlar sahada. Beşiktaş tribünü ve Kasımpaşa tribünü. ABOUBAKAR maça başlıyor. Başarılar iki takıma da. Montero. N'Koudou. Montero bekletmeden N'Koudou ile paslaştı. N'Koudou'dan pas. Ljajic'e gelmedi. Hodzic. Dikkat etmesi gereken bir isim Hodzic. Uzun bir top. Komsun. Orta gelirse tehlikeli olabilir. Komsun. Komsun. Montero da oradaydı. Montero. Bomboş. Bomboş. Utku için kolay bir top. Utku Yuvakuran. Rıdvan. Montero al dedi N'Koudou'ya. N'Koudou'dan pas. Rıdvan. Necip Uysal. Valentin Roser. Al dedi Roser Montero'ya. Montero'dan pas. N'Koudou'ya. N'Koudou. Bıraktı Ljajic'i. Ljajic'in pası ABOUBAKAR. Döndü ABOUBAKAR. ABOUBAKAR! ABOUBAKAR! ABOUBAKAR attı 1-0. ABOUBAKAR! ABOUBAKAR attı. İnanılmaz bir gol. ABOUBAKAR vuruyor top ağlarda. 1-0 oldu dakika 9. Bakalım Kasımpaşa nasıl bir reaksiyon gösterecek. Thomas Breşka, Hodzic. Kasımpaşa'nın en önemli oyuncularından bir tanesi. En formdaki isimlerden bir tanesi. 9 maçta 4 golü var Hodzic'in. Rıdvan, N'Koudou, Josef de Souza, Atiba Hutchinson. Raşit Ghezzal. Al dedi Roser'a. Valentin Roser. ABOUBAKAR. Ljajić'e. Ljajić baktı. Ljajić vuramadı. Dönen top. Kaleci uzaklaştırdı. Souza bıraktı o topu Rıdvan. Al dedi Necip'e. Necip'ten Montero. Montero'dan pas N'Koudou. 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 İkinci çalımda geldi N'Koudou'dan. N'Koudou orta gelmedi orta. Korner. Beşiktaş kullanacak korneri. Ljajić bana bırakın dedi. Topun başında Ljajić. Adem Ljajić. Ortada geldi. Aboubakar'a doğru. Herkes açtı o top. Taç. Kasımpaşa kullanacak. Hadi hadi. Taç atışını kullandı. Hajradinovic uzun bir top. Hodzic kafayla Souza. Bıraktı Rıdvan'a. Rıdvan'dan uzun bir top. Valentin Roser. Al dedi Necip'e. Necip'ten Atiba. Atiba'dan Necip Uysal. Raşit Ghezzal. Bıraktı pasını Ghezzal Atiba'ya. Atiba'dan Montero. N'Koudou. Baktı arkadaşlar N'Koudou. Rıdvan'a kaç dedi. Rıdvan kaçtı. Rıdvan pasta geldi. ABOUBAKAR vurdu, olmadı Rıdvan. Dönen top. Rıdvan'ın ortası. ABOUBAKAR vuramadı. Çok kritik pozisyonlar. Rıdvan. Pozisyonun baş mimarı. Jose de Souza. Atiba geriye doğru Rıdvan. Al dedi Montero'ya. Montero, Atiba. Necip. Raşit Ghezzal. Şık bir pas. Valentin Roser'a doğru. Roser. Roser geriye doğru Ghezzal. Ghezzal'dan Ljajić. Ljajic'ten Souza. Al dedi Souza N'Koudou'ya. N'Koudou. Ve korner. Korner. Bir hata geldi Ader Gonaş'tan. Ljajić bana bırakın dedi yine. Ljajić daha iyi bir orta açmak istiyor. Adem Ljajić ortada geldi. ABOUBAKAR! Kaleci Ramazan. Dönen top Ljajić çekti. Baktı vurdu Ljajić, korner. Raşit Ghezzal bu sefer ben kullanacağım dedi. Ghezzal ortada geldi. Souza kafa. ABOUBAKAR! ABOUBAKAR! Mutlak gol pozisyonu kaçtı. ABOUBAKAR!
Certainly could have and should have made more of that.
Necip Uysal. Geriye doğru döndü. Hajradinovic. Rıdvan, Rıdvan. Sert bir müdahale Komsun. Hader Gonaş. Tırpan. Bıraktı Hader Gonaş. Hader Gonaş. Bugün konsantrasyonu eksik. Anladığımız kadarıyla Hader Gonaş'ın bu arada Tırpan geldi. Souza, Jose de Souza oradaydı. Souza topu da aldı Aboubakar'a doğru. ABOUBAKAR. ABOUBAKAR al dedi Ghezzal'a. Hadi hadi orada. Hadi hadi.
Chance. Played in with accuracy.
Sadiku'dan uzun bir top. Montero kafayla Rıdvan'a. Rıdvan al dedi Rıdvan. Necip'e. Atiba.
Hutchinson.
Necip Uysal. Valentin Roser. Verdi pasını Raşit Ghezzal'a doğru.
Ghezzal.
Ghezzal araya doğru geçmedi.
No, that's not going to make it.
Uzun bir top.
That's ruffled a few feathers.
Kaleci Utku çok rahat.
Well dealt with.
Dakika 36. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Beşiktaş 1-0 önde. Bu önemli mücadelede Cuma gününü güzelleştiren bir maç. Rıdvan N'Koudou'nun önüne doğru, N'Koudou alır mı?
Here it comes.
N'Koudou. Hader Gonaş.
Could have been in, just needed a better final ball.
Tekrardan bir hatırlatma yapalım.
Look, the game is full of ifs and buts.
Çok önemli bir maç.
If only the pass could have completed itself.
16 puanda Beşiktaş, 15 puanda Kasımpaşa. Kazanan şampiyonluk yarışına dahil olur. Özellikle Beşiktaş haftaya Alanyaspor'la oynayacak.
That's great strength on the ball.
Onu da biliyorsunuz. Ve o maç artık şampiyonluk maçı diyebiliriz. Bu maçı alırsa Beşiktaş için.
Hutchinson steaming forward.
Atiba bıraktı pasını Ghezzal'a doğru. Raşit Ghezzal geliyor.
He's on the back foot.
Cezayirli geldi.
Gets away from his opponents.
Baktı arkadaşına Ghezzal. Çektir Ghezzal. İstediğini yapamadı Ghezzal.
It's a very good battle there.
Uzun bir top.
Terrific to watch.
Kafa Hodzic'ten Montero aldı o topu. Al dedi Lajic'e. Lajic'ten pas Montero. Montero hata da geldi. Necip. Necip'ten uzun bir top. Rıdvan. Rıdvan'dan Montero. Montero bıraktı Jose de Souza.
Souza.
Souza bıraktı N'Koudou'ya.
Nkoudou to get on the end of this.
N'Koudou bir çalım. N'Koudou geldi.
Going through.
N'Koudou ortada geldi arka taraf. Çok kötü bir orta. Ghezzal.
Ghezzal.
Ghezzal. ABOUBAKAR alamadı. Ve ilk yarı bitiyor.
The first 45 minutes are up. So there you have it. Post-full of football.
İlk yarının sonucu 1-0 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi topa sahip olmanın %67'ye %33.
Ultimately produced just one goal.
Şutlar 5 şut Beşiktaş. 3'ü isabetli.
They show plenty. It's a wonderful football to win the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
Kasımpaşa'da 1 şut, o da isabetli. Paslar 77'ye 63 isabetli.
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
Kasımpaşa 29 pas yapmış, 21 isabetli. Top kesmede Kasımpaşa üstün, ancak yine ortada geçen bir oyun var diyebiliriz.
Besiktas come in having established that lead.
Top kesmelere bakıldığında top çalmalarda Beşiktaş üstün.
Narrative is, in terms of the scoreline, so far so good.
Ortalarda Beşiktaş üstün, ancak ortaların hiçbiri etkili olamadı şu ana kadar. Gol Aboubakar'dan geldi. Asist ise Adem Ljajic'ten geldi. İkinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. İkinci yarıya Kasımpaşa başlıyor. Hodzic ikinci yarıya başladı.
And we're underway again.
Bu önemli mücadelenin ikinci yarısı, nefes kesen maçın ikinci yarısı başladı.
Besiktas carrying a one-goal lead.
Necip Uysal. Pas geldi Alan Karius. Baskı var orada. Ghezzal, Ghezzal arkadaşlarına doğru baktı. Kamil Varga.
Oh, some tackle that.
Roser.
Nothing wrong with that tackle.
Atiba.
Ball won cleanly.
Ljajic.
Ljajic goes looking.
Raşit Ghezzal. Ghezzal baktı.
Gets the better of his man.
Ghezzal. İçeri doğru bir pas. N'Koudou bomboş. Ramazan kurtardı. N'Koudou. Köşeye bırakabilirdi, bırakamadı. Aytaç bir müdahale geldi. ABOUBAKAR oradaydı.
Goes direct to the front line.
Sadiku uzun bir top.
Great strength, Too strong for his opponent.
Roser. Roser top kaybı. Montero. Alan Karius engelledi Montero.
Challenge.
Bir top kaybı da Montero'dan.
He's got away.
Alan Karius oraya doğru. Utku geldi aldı.
Shade too heavy. Keeper can pick that up.
Utku.
Uysal.
Necip. Ardı ardına hatalar gelmişti. Alan Karius ve Montero'dan karşılıklı.
Ghezzal.
Roser. Ghezzal.
And it's Ljajic.
Adem Ljajic. Roser. Roser döndü geriye Raşit Ghezzal'a doğru.
Aboubakar is effectively being worked out of from distance.
Ghezzal'dan pas Souza. Souza vurdu. Savunmadan sekti. Montero. Bıraktı Rıdvan'a. Rıdvan'dan geriye Necip.
Still just a single goal between the sides.
Al dedi Atiba'ya. Atiba'dan pas. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Ghezzal. Çalım geçmedi.
Brushed off the ball there.
Atiba'nın baskısı var. Atiba geldi aldı.
One way of trying to make things happen.
Necip. Al dedi Jose de Souza'ya.
Follow that example.
Souza.
Well, the crowd aren't happy.
Rıdvan.
They wanted a shot it didn't arrive.
Rıdvan. Çalım geçmedi. Montero havadan bir pas. Souza. Rıdvan bıraktı N'Koudou'ya. N'Koudou geliyor. Beşiktaş geliyor. N'Koudou. Bir dışı çalım. N'Koudou.
That's clear cut. It's a free kick.
Faul yapıyor N'Koudou. Ghezzal yerine Gökhan oyuna girecek.
Besiktas have turned to their bench and we're going to have a substitution.
Gökhan Töre Beşiktaş'a geri geldi biliyorsunuz. Ghezzal'ı alkışlıyor Beşiktaş taraftarlar. Yusuf Erdoğan, Kamil Varga oyundan çıktı. Yusuf Erdoğan da girdi Kasımpaşa'da. Yusuf Erdoğan büyük takımlara gol atmayı çok seviyor. Bakalım bugün atabilecek mi? Sadiku'dan uzun bir top. Hadi hadi.
And it's played forward.
Hadi Hadi'den topu şişirdi yine. Hodzic. Kasımpaşa'nın taktiği bu.
More than happy to take the muscular approach.
Hodzic indiriyor. Takım ona göre şekil alıyor. N'Koudou bu arada.
Toure.
Gökhan. Çalım geçmedi. Karius. Yine Hodzic'e topu buluşturdular.
Now chance to break.
Hodzic. Necip orada.
Not much. He's caught him there.
Montero hakem faul var dedi.
It's a free kick.
Maçın hakemi faulü tespit etti. Hajradinovic kaleci kurtardı Utku. Utku inanılmaz bir topu kurtardı.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
İnanılmaz bir friki kurtardı. Belki de 3 puana neden olabilirdi.
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
Araya giremedi orada.
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
Hayır. Hader Gonaj uzun bir top yine Hodzic'e doğru. Necip kafayla.
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
Atiba indiremediler. Yusuf Erdoğan girdi araya. Atiba. ABOUBAKAR.
He's played him through.
Gökhan. Gökhan Töre geliyor.
Toure.
Gökhan geliyor.
He gets past his man.
Gökhan. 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 Neler kaçtı.
Potential goal of the season contender, if only.
Gökhan Gönül.
Toure Just might have got a little ahead of himself then.
İnanılmaz pozisyonlar kaçtı bugün. Dakika 70.
Maybe too much thinking time.
Şöyle bakalım nasıl bir değişiklik yapabiliriz diye. Souza yoruldu. Oraya Oğuzhan Özyakup ve N'Sakala. Rıdvan yerine oyuna girecek. N'Sakala ile Oğuzhan kenarda.
Besiktas making another change here.
Jose de Souza ile Rıdvan oyundan çıkan isimler dakika 71'de. 3 değişiklik hakkını da dolduruyor Beşiktaş. 8 şutu var Beşiktaş'ın, 4 isabetli. Kasımpaşa'nın 2 şutu var. İkisi de isabetli. İsabetsiz şutu bulunmuyor Kasımpaşa'nın. Az şut çekip doğru orantılı oynamaya çalışıyor Kasımpaşa.
Pretty robust, but it's got the job done.
Montero, ABOUBAKAR çok şık bir çalım ama olmadı.
Well, the defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again. That's a baffling decision to go it alone, Peter, when the odds were stacked against him.
Komsun. Alan Karius.
Just had to get his head up and look right.
Komsun. Bir de orada geldi, bomboş Utku. Son anda Utku.
Save, he got a decent fist on that.
Yusuf Erdoğan aldı topu.
Has a go!
Bir şut. Roser çalım gelmedi.
And the second time!
Yusuf. O da olmadı. Atiba.
Kasımpaşa refused to throw the towel in.
Atiba açısını uzaklaştırıyor.
They're not going down without a fight.
Çok kritik bir pozisyondu. Yusuf vurdu. Utku kurtardı yine. Utku şu ana kadar maçın adamı diyebiliriz aslında Beşiktaş adına. Ljajic.
Get the better of his opposite number.
Adem Ljajic geldi. Ljajic araya kaçan Gökhan'ı gördü. Gökhan.
Forward it goes.
Gökhan bıraktı Aboubakar'a. ABOUBAKAR. ABOUBAKAR. ABOUBAKAR.
And in it goes!
Bu maç burada biter diyor ABOUBAKAR. Dakika 80.
Should do it! Within sight of the finish line.
Vincent ABOUBAKAR.
Besiktas are really pouncing on any stray passes in midfield.
Burada Ljajic'in pası. Gökhan bekletmeden Aboubakar'a.
Taking seconds from interception to
ABOUBAKAR topu kontrol etti. Baktı vurdu. 2-0 yaptı. ABOUBAKAR. Az önce mutlak golü kaçırdı Kasımpaşa. Devamında Gökhan'ın pası, Aboubakar'ın golü. Ekranlara geliyor. 2-0 oldu.
Final checks on the touchline.
Alan Karius oyundan çıkıyor.
Change comes in player.
Fode Koita oyuna ayrılıyor.
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's no surprise.
İkinci kez santra yapıyor Kasımpaşa.
Besiktas themselves a two-goal
Necip. Roser al dedi Atiba'ya. Atiba baktı arkadaşlarına.
And it's Ljajic.
Adem Ljajic. Gökhan geldi. Gökhan. Gökhan bir çalım.
Toure conjuring up some magic on the right-hand side.
Gökhan. Gökhan. Gökhan çekti de topu. Ljajic geldi aldı.
He's got the ball, he's got the space.
Ljajic baktı. Ljajic bıraktı. ABOUBAKAR. ABOUBAKAR.
Oh,
ABOUBAKAR. Beşiktaş tarih yazıyor.
is it still further?
ABOUBAKAR. Hat-trick.
Given such an open invitation, he was always going to shoot.
Burada Gökhan'ın pası. Ljajic.
And that's what the game is all about. Find space and finish, but you have to credit the pass to pick him out.
Ljajic pas verdi. ABOUBAKAR bomboş. ABOUBAKAR. Ljajic'in ikinci asisti.
He's made it three.
Gökhan'ın oyuna girmesiyle oyunun şekillenmesi bir oldu.
Quality losses for him. Well, he's been unstoppable in this match.
Thomas Breçka uzun bir top.
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
Koyt oradaydı. Necip geldi aldı. ABOUBAKAR girdi araya.
Besiktas take a three-goal lead.
N'Koudou geliyor.
They are right in hindsight.
Beşiktaş geliyor. N'Koudou.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
Orada sert bir müdahale Hadergjonaj. Thomas Breçka.
Oğuzhan Özyakup.
Karajanai drives it forward.
Montero'ya çarptı. Montero'dan Roser. Roser'dan Atiba. Atiba top kaybı.
Hutchinson receives a free kick for that.
Orada sert bir müdahale daha Atiba'dan. Hadi hadi. Hadi hadi orta geldi. Koydu'ya doğru Atiba girdi araya.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Ljajic yine bıraktı Gökhan'a. Gökhan yerden. ABOUBAKAR. ABOUBAKAR attı Gökhan'a.
Now it's Aboubakar.
Gökhan girdi araya.
Oh, he's asking for trouble.
Gökhan baktı. Gökhan vurdu. Kaleci Ramazan. Gökhan Töre.
Poor save from the keeper.
Dakika 90. Çok yaklaştı gole Gökhan. Burada daha fazla sürebilir miydi topu? Bilinmez ama çok güzel bir şut çekti kesin. Gökhan ve Ramazan iki güzel hareket izledik. Oğuzhan Özyakup bana bırakın dedi korneri. Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup. Ortada geldi. ABOUBAKAR ters vuruş.
Another corner.
Bir korner daha. Gökhan. Gökhan Töre bu sefer ben kullanacağım dedi. Gökhan ortada geldi. Bir kafa. Atiba. Dönen top. 4-0. 4-0. Kendi kalesine atıyor. Hadi hadi.
It's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, and I suppose it can happen to anyone.
Hadi hadi kendi kalesine atıyor. 4-0 oluyor burada Gökhan'ın ortası. Atiba'dan bir ayak. Sonrasında Yusuf uzaklaştırmak istiyor. Hadi hadi'nin gözleri çarpı işte burada. Yusuf uzaklaştırıyor. Sonrasında Hadi Hadi'nin göğsüne çarpan top ağlarla buluşuyor. 4-0. Beşiktaş ne yaptı? 3 gol ABOUBAKAR, 1 gol kendi kalesine.
Fortuitous as it may have been, they all count one.
Hadi hadi 90+3 ön alıyor. Breçka.
Well, that's where he wants it.
Montero kafayla karşılayabilecek mi? Karşıladı Atiba. Döndü vurdu Atiba. Roser. Atiba.
No question, that's a foul.
Faul geldi. Hajradinovic. Aytaç. Koita, Montero ve maç bitiyor.
That is it. The referee has seen enough.
Kazanan Beşiktaş. Kazanan Beşiktaş 4-0.
Besiktas this as a no contest. They just swept their opponents in superior quality.
Kasımpaşa karşısında üstünlük kurdu. Aslında yani 1-0'dan sonra zorlanan bir oyun vardı ancak Aboubakar'ın attığı ikinci gol sonrasında 3 dakika arayla attığı goller Aboubakar'ın çok rahatlattı.
To summarise what we've seen today then, Jim, it was a very good game with many, many breaks through it, with a fitting atmosphere. Big football won this time.
2-0'dan sonra özellikle oyundan düşen bir Kasımpaşa vardı.
So we have to end it from me, Peter Drury, and my co-commentator Jim Beglin.
Maçın yorumunu ben böyle özetliyorum. ABOUBAKAR maçın adamı oldu. Ancak bir maçın adamı daha seçecek olursa kesinlikle Utku bana göre. Utku çok iyi oynadı bugün. Sonradan oyuna giren Yusuf Kasımpaşa tarafında. Hodzic indirdiği toplar keza yine öyleydi. Alan Carlos iyi oynadı ancak sakatlandığı için çıkmıştı arkadaşlar biliyorsunuz. Bizde iyi oynayan taraf ABOUBAKAR, Utku, Gökhan sonradan oyuna girmesine rağmen çok iyi bir oyun sergiledi. Rıdvan'ı yine beğendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi biz bu maçın maç öncesini yaptık. Gerçek hayattaki maçta keyifli bir maç olacak. Şampiyonluk maçı olacak. Maskenizi takmayı unutmayın ve kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.